Bereketli olsun.
Teşekkür ederim.
Abla nasıl?
Hoş geldiniz.
Altı tanesi kaç lira anneciğim?
Altı tanesi seksen lira.
seksen lira.
Evet kardeşim.
Evet.
Buyurun size de verelim.
Tamam ha. <laughs>
Yufkalarımız güzel.
Evet.
Yarım kilo verebilir mi genç?
Yarım kilo.
Vereyim amcacığım hemen.
Kardeş misiniz abla? Yok.
Ben
Ne güzel bir şey be.
arkadaşız ama kardeşten de öteyiz.
Arkadaşız ama kardeşinden ötesiniz.
Evet. Aynen öyle.
Çok güzel. Kolay gelsin ablacığım. Hepinize Keçiören Mecidiyeköy Pazarı'ndan hayırlı günler. Pazarda gezerken iki tane abla gördüm. Ablamlar gerçekten dediler ki ya git şu yufkayı buradan al dediler. Aldığımızda da değdi yufkayı. Abla kolay gelsin, bereketli olsun. Hayırlı işler.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Tezgahımızda ne var öncelikle?
Tezgahımızda süzme yoğurdu var.
Evet.
Bazlama var. Köy ekmeği var.
Bazlama var. Evet.
Börekli köfte var.
Börek yufka var, evet.
Kaya tozu var.
E, yoğurt var.
Peynirimiz var.
Peynir var.
Tereyağımız var.
Tereyağı da var sende abla.
Evet.
Evet abla, bunu satıyoruz beraber. Nereden icap etti abla bu iş? Nereden?
Nereden icap etti?
Arkadaş tavsiyesiyle.
Evet.
Ya bize
Ee,
Rahat konuş.
devretti arkadaş.
öyle mi?
Rahat konuş abla.
Ya mecbur başlamak zorunda kaldık yani.
Değil mi? Ne güzel bir şey.
Evet.
Ama örnek bayanlara da biliyor musun?
Ha, mecbur, mecburiyetten diyelim. Mecburiyetten diyelim.
Mecburiyetten. Anladım, anladım abla. Anladım. Ha, işler nasıl abla?
İşte, e işte fena değil. Bir gün iyi bir gün kötü geçiyor.
Geçiyor yani. Yoğurdu kilosu kaç lira abla?
Yoğurdun kilosu doksan.
doksan lira. Ablam da yufkayı böyle büküyor. Evet ablam.
Evet.
Şimdi berabersiniz ablamla.
Evet beraberim, yardım ediyorum.
Aynı bir şey dedin ki ben kardeşimden daha ileri dedin.
Evet aynen öyle. Arkadaşız senelerdir. Arkadaş değil kardeş gibiyiz. <laughs> O kadar değerliyiz birbirimiz için.
Teşekkür ederim ablacığım. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.